Evet, Türk Eczacılar Birliği'nin mobil tırındayız. Sayın Başkan İhsan Orkun Yılmaz'la birlikteyiz. Sayın Başkan, öncelikle neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu büyük afetten dolayı hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere de büyük sabırlar diliyorum. Ve bir daha böyle afetlerin yaşanmaması için Yüce Allah'tan niyaz ediyorum, temenni ediyorum.
İçinde bulunduğumuz tırda nasıl bir hizmet verecek?
Bozkurt ilçemizde 3 tane eczanemiz vardı. 3 tane eczanemiz de maalesef tamamen sular altında kaldı. Eczane adına hiçbir şey yok. İlaç hizmetini sunmak için Türk Eczacılar Birliği'ne ait bu mobil tırı Ankara'dan getirdik. Burada eczanelerimiz normal hayatına geçinceye kadar halk sağlığına ilaç hizmetini bu mobil tırımızdan vereceğiz.
Peki mevcut reçetenin devamlılığı yönünde alınan bir karar var bakanlık tarafından.
Evet.
Bu konuda bir bilgi verir misiniz?
Cuma günü Türk Eczacılar Birliği Başkanı, Merkez Heyetim, Genel Sekreterimiz olmak üzere tüm Merkez Heyeti Sosyal Güvenlik Kurumu'yla yoğun bir görüşme trafiği başlattılar ve bu bölgemizde yaşayan kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın Medula eczane sistemindeki ilaç bilgilerini sıfırlattık. Bu 2-3 gün sürecek. Sadece burası değil, Abana, Bozkurt, Azdavay, Pınarbaşı ilçelerimizdeki vatandaşlarımızın da tüm TC'lerine göre bu sıfırlanacak ve vatandaşlarımızın elinde gözükmeyecek, resmi bir şekilde de ilaçlarını alacaklar. Biz bu arada hem Abana Devlet Hastanesi hem Bozkurt Devlet Hastanesi olmak üzere hekimlerin istedikleri tüm ilaçları kendilerine temin ettik ve hastaneye ulaştırdık. Bugün Ankara'dan saat 16.30'da tekrar bir kamyon ilaç daha istediler bizden Bozkurt Devlet Hastanesi. Onu da Türk Eczacılar Birliği'ne ilettim. Sağ olsunlar, hazırlandı. O da şu an yolda. Akşam saat 8-9 civarında onu da hastanemize teslim edeceğiz. Bölgemizde bulunan tüm eczacı arkadaşlarıma ben özellikle teşekkür ediyorum. Kendileri müthiş bir ilaç desteği sağladılar. 3 gündür biz hem sahra eczaneleri kurduk, oralardan ücretsiz ilaçlarını veriyoruz kendilerine. Hem de Abana'da hizmet veren eczanemizden paralı parasız hiç fark etmiyor. Tüm vatandaşlarımızın ilaçlarını kendilerine veriyoruz. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Halkımız da rahat olsun. İlaçsız bırakmıyoruz kendilerini.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.